Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere diyelim trading öğrenmeye başladınız. Bir ay, bir buçuk ay boyunca eğitim aldınız ve kendinizi artık demo işlemle birlikte test etmek istiyorsunuz. Demo işlemlerle birlikte kar elde edebiliyor musunuz? Zarar mı edebiliyorsunuz? Veya stratejinizi deneyebileceğiniz bir hesap istiyorsunuz. Yani demo hesap nasıl açılır? Bugün sizlere onları göstereceğim. Baştan söyleyeyim, eğer trading'e yeni başlıyorsanız ve gerçekten kendinizi test edecekseniz mutlaka demo ile birlikte başlayın. Tamam mı? Bu size sütten dili yanmış olan birisinin tavsiyesidir. Konuya önceden gireyim de sonrasını anlatacağım arkadaşlar. Peki demoda biz kar yapıyoruz Ozan Workout veya Borsa Workout. Biz gerçek hesaba geçmeli miyiz? Bunların hepsini sıra sıra sizlere anlatacağım arkadaşlar. Önümüzde Exness platformu var. Exness platformuna girdiğinizde burada demo işlemde açabileceğinizi de sizlere gösterebilmek istiyorum. Buradan arkadaşlar bu gerçek hesabım benim. Burada ne yapıyoruz? Bakın şurada bir tuş var. Buraya basıyoruz. Sonrasında demoya geliyoruz ve demoda artı tuşuna basıyoruz. Artı tuşuna bastıktan sonra orada size demo hesap mı yoksa gerçek hesap mı açmanız istediğini soruyor. Biz demo hesaba basıyoruz. Demo hesaba girdikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi standart var, pro var, raw strat var, zero var. Şimdi bunu e, demoda biz normalde açacağımız hesap gibi standart olarak açmamız lazım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz minimum on dolar atmanız lazım. E, lot başına sıfır nokta yirmi spread'i var. Komisyon oranı yok. Ama bazı büyük e, balina dediğimiz, smart money dediğimiz kişisel bakiyelerle birlikte işlem açmak isteyenler tabii ki spread ödememek isteyecektir. O yüzden onlar için de minimum deposit miktarını gerçek hesap açarken sizlere gösterecektir. Biz burada arkadaşlar standartı seçtik ve continue dedik. Sonrasında para birimi soruyor, currency. Biz dolarla birlikte açacağız. Name ne olsun? Borsa Workout Demo olsun. Şöyle arkadaşlar demonun ismini de koyduk. Leverage kaldıraç arkadaşlar. Kaldıraçı kaça kaç ayarlayacağınız size kalmış. Ben bire bin ayarlıyorum genelde. Atıyorum küçük bakiyeleri hızlı bir şekilde katlamak istiyorsam, mesela elli doları beş yüz dolara yapmak istiyorsam kaldıraçı bire bin olarak ayarlıyorum ve bu tamamen yatırım tavsiyesi değildir. Benim nacizane e, anladınız siz. Buradan continue diyoruz arkadaşlar. Şifrenizi girmenizi istiyor. Ben hemen bir kendime bir şifre gireyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi demo hesabımızı açtık. Burada parayı nasıl atabiliriz ondan hemen sizlere bahsedeceğim. Burada deposit diyorsunuz. Deposit'e bastıktan sonra içeriye ne kadar atmanız gerektiğini soruyor. Şimdi siz bunu gerçek hesabın provası olarak yapacağınız için arkadaşlar realistik davranmanızı ben size tavsiye ederim. Mesela yüz dolar atın içeriye. Atıyorum Exness'te kendi kişisel bakiyenizle birlikte işlem açacaksınız. Demo hesapta yüz doları nasıl ben iki yüz dolar yapabilirim diye birazcık realistik bir sayı koyun. Oraya bin, iki bin, on bin, yirmi bin koymanız sizin için iyi olmayacaktır. Tabii fon geçmeye çalışıyorsanız bunun provasını da yapabilirsiniz. Mesela on bin dolarlık bakiyeyi fon şirketinin gerekli kurallar çerçevesinde geçmeye çalışabilirsiniz vesaire vesaire. Yani demoda yapabileceklerinizin ucu bucağı yok arkadaşlar. Sonrasında ne yapmamız lazım? Ben buraya yüz dedim. Pardon. Birazdan bakiye gelir.
Fazladan içeriye atmışız arkadaşlar. bin iki yüz olmuş. Her neyse. Arkadaşlar şimdi önemli olan nokta şu. Biz bunu nasıl MetaTrader beşe bağlarız? Burada arkadaşlar Details'a giriyorsunuz, Settings'e geliyorsunuz. Te-, Settings kısmında size MetaTrader beşe bağlayabilmeniz için aşağıda Trading Platform MetaTrader beş yazıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi login var, server var. İşte orada da pasaportu, yani şifrenizi girmenizi isteyecek. Şifre bize demo hesap oluştururken ki girmemizi istediği şifre arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Hemen MetaTrader beşe geliyoruz ve sonrasında arkadaşlar sağ yukarıdan atıyorum hesaplar olarak buradan Exness Technologies L T T'yi seçiyoruz tabii ki. Sunucuyu seçiyoruz. Sunucu çok, çok önemli arkadaşlar. Sunucuyu tıpatıp aynısını seçmeniz lazım. Burada ne demiş? Exness M T beş Trial. Ben burada onu bulmam lazım ve bulmuşum zaten. Sonrasında ise login'e, e, buradaki şeyi giriyoruz arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz direkt. Şifreyi de koymuş olduğunuz şifre olarak girmeniz takdirinde direkt demo hesabı gireceksiniz. Hop buradan giriş yaptığımızda tak paramız geldi. Artık arkadaşlar biz burada Nasdaq'ta, altında istediğimiz gibi istediğimiz kaldıraçlarla birlikte işlem açabiliriz. Sizler için arkadaşlar hemen burada ne yapayım? Ee, buraya hemen altın paritesini ekleyelim. Z U S D yazalım. Buradan artıya tıklıyoruz, yeşil artıya. Sonrasında işleme geldiğimizde, pardon grafiğe geldiğimizde en aşağıda Z U S D'yi görüyoruz. Bakalım arkadaşlar ne olmuş? Altında ben yukarıda bir F V G görüyorum. Aslında o F V G'den de tepki almış, aşağıya doğru gidiyor. Ben buradan ben buradan short girmek istiyorum. Hop buradan sell, yani tek tıkla işlemi kabul ettik. Sell, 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 sell yaptık burada. Micro scalp'a gireceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işleme girdik. Olay bu kadar basit. Sonrasında ise artık geri kalan işlemler size kalmış. Burada istediğiniz gibi T P'yi de ayarlayabilirsiniz. Hatta biz T P'mizi de ayarlayalım. Buradan take profit koyalım. Şuranın sonuna koyalım, tamam mı? Değiştir dedik ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık e, altında, hatta micro scalp'a bile girmişiz. T P'ye doğru gidecek çünkü F V G'den tepki almışa benziyor. Buradan aşağıya doğru şurayı turtle soup yapıp burayı turtle soup yapıp oradan da yukarıya gidebilir. Arkadaşlar videomuz bu kadar da fazla da uzatmak istemiyorum. Sorularınız varsa lütfen e, yorumlara yazmayı unutmayın. Harici olarak da Türkiye'nin Exness platform linki benim açıklamadaki linkimde mevcuttur. Oradan arkadaşlar kayıt olabilir ve ekstradan da Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Linkten kayıt olup beni desteklemeyi unutmayın. Adios.